Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz, merhabalar. Bu videomuzda ki'nin yazımı, d'nin yazımı ve bazı belirsizlik bildiren sözcüklerin yazımını anlatacağız sizlere dilimiz döndüğünce. İnşallah faydalı olabiliriz sizler için. Hemen lafı uzatmayalım, ki'nin yazımıyla başlayalım. Zaman zaman ÖSYM tarafından da mesela 2018 KPSS'de ki'nin yazımı ile ilgili bir soru gelmişti değerli arkadaşlar. Ki bitişik mi yazılır, ayrı mı yazılır? Bunun bir kolay yöntemi var. İsterseniz lafı uzatmadan önce kolay yöntemi söyleyeyim. Hocam ki'nin bir de dil bilgisi boyutu var. ÖSYM dil bilgisinde de ki'yi sorabiliyor. Sıfatlaştıran ki'yi şıklarda görebilirsiniz. İlgi zamiri olan ki'yi şıklarda görebilirsiniz. O yüzden dilerseniz tabii ki dil bilgisi konularını ilerleyen videolarımızda işleyeceğiz ama ileriye yönelik bir selektör yapalım isterseniz. Kısaca bir ön bilgi de vermiş olalım. Ama önce kolay yöntemi ben size söyleyeyim. Şöyle kalemimizi seçelim. Şimdi değerli arkadaşlar, cümlede ki'yi gördünüz. Bak ki'leri gördünüz. ÖSYM size bir soru sordu. Ki'leri verdi böyle. Bu ki bitişik mi yazılır, ayrı mı yazılır? Kolay yöntem şu. Bak ki'yi gördün. Ki'ye ler getiriyorsun. Okuyorsunuz. Hiç cümleyi okuma. Sadece şu sözcüğü oku. O yıllardakiler anlamlı mı? Anlamlı. O zaman bu ki bitişik yazılır. Öğretmenim anlamadım. Bir tane daha. Bakın ki'yi gördünüz. Ler getiriyorsunuz. Cümleyi okumayın lütfen. Cümleyi okuma. Hemen ler, bak ki şu sözcüğü okuyorsunuz. Anlamlı mı değil mi? Bu bakın Çin'dekiler. Çin'dekiler anlamlı, bitişik yazılır. Doğru yazılmış. Kütahya'dakiler zaten bunda lerler var, bitişik yazılır. Seninkiler. Bak ler getiriyorum. Cümleyi okumuyorsunuz. Seninkiler anlamlı bitişik. Niğde'ninkiler anlamlı bitişik. Yeter kiler. Bakın ler getirdim. Anlamsız ayrı yazılır. Güçkiler. Evet. Sözcüğe ki'den sonra ler getirdim. Anlamsızsa ayrı. Senkiler. Anlamsız ayrı. Yaşakiler. Anlamsız ayrı yazılır değerli öğrencim. Bu tamam mı? Ki sözcükle beraber ler getiriyorsunuz. Anlamlıysa bitişik, anlamsızsa o ki ayrı yazılır. Tamam. Bir de değerli arkadaşlar, daha kalıplaşmış ki'lerimiz var bizim. Lerler getiremeyeceğiniz. Böyle dershaneye giden arkadaşlarımız varsa, üniversite hazırlık sürecinde ya da konu anlatımı kitapları kurcalayan arkadaşlarımız varsa öğrencileri nasıl kodlatıyorlardı onu? Hatırlar mısınız? Nasıl kodluyordu? Daima bitişik yazılan ki'ler, kalıplaşmış ki'leri hemen hatırlatayım ben size. Son bahçem diye kodlatıyorlardı. Kitaplarda duydunuz mu? Son bahçem.
Evet, son bahçem diye kodlatıyorlardı. Nelerdi bunlar? Lerler getirmeyin sakın bunları. Bu ki'ler daima bitişik yazılır. Neydi? Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, Ç'yle var. Çünkü demiyorsunuz Yeşilçam'dan fırlamış gibi. Çünkü, evet, bir de meğer ki. Arkadaşlar bu kadar çok detaylı ezbere gerek yok. Bunların çoğu gereksiz. Hepinizin bildiği şeyler zaten. Hatta burada eksik de var. Mesela adın soyadın gibi bildiğin hangisi? Ezberlemene gerek kalmayan. Çünkü ezberlemene gerek var mı değerli öğrencim? Zaten ki bitişik yazılıyor biliyoruz. Belki ezberlemene gerek var mı? Biliyoruz. Halbuki zaten ayrı yazınca bir tuhaf oluyor. Biliyoruz. Sanki biliyoruz. Değerli öğrencim, bizim ezberlememiz gereken asıl 4 tane ki var ki, 4 tane ki var ki daima bitişik yazılır. Nasıl, nelerdir onlar? Bakın Mimo diye kodlayabilirsiniz. Mimo. Evet. Madem ki, illa ki, meğer ki, oysa ki. Hatta daha da kolaylaştırayım ben size burayı. Bak 10 mi diye kodla. Bunun söyleşi daha kolay olacak. Bak, oysa ki, şöyle yazalım mı? Evet, iki tane M'yi peş peşe söyle. Oysa ki, madem ki, meğer ki, illa. Bir de illa ki var. Bakın burada eksik olan illa ki var. Onu da ilave etmiş olalım. Hemen ezberler misiniz? Bakın şu an bulunduğunuz yerden, bu videoyu izlediğiniz yerden ezberleyin değerli öğrencim. Bağıra bağıra söyleyin. Fark et, etrafını hiç aldırış etme. Oysa ki, madem ki, meğer ki, illa ki. Bakın şarkıcı cezadan daha hızlı söyleyin. Oysa ki, madem ki, meğer ki, illa ki. Oysa ki, madem ki, meğer ki, illa. İki M'yi peş peşe söyleyin. Madem ki, meğer ki. Evet, oysa ki, madem ki, meğer ki, illa ki. Hemen ezberliyorsunuz, söylüyorsunuz. Neymiş? Oysa ki, madem ki, meğer ki, illa ki. Şarkıcı cezadan daha hızlı. Arada İstanbul yo yo diyebilirsiniz. Oysa ki, madem ki, meğer ki, illa ki. 10 mi? 10 mi'yi unutmuyorsunuz. ÖSYM bunu sordu ve yine sormaya yakındır değerli arkadaşlar. Bunu ezberliyoruz. 10 mi'yi biliyoruz. Neymiş bu 10 mi? Hocam bu 10 mi neydi ya? Bu sefer 10 mi biliyorsunuz, bu neydi acaba? Bir de o var değil mi? Kodun açılımını da bilmemiz lazım. Bunlar daima bitişik yazılan ki'lerdir. Tamam mı? Bunlara lerler getirmeyin sakın. Daima kalıplaşmış ki'lerdir. Bitişik yazılır. Şimdi madalyonun diğer tarafı var değerli öğrencim. Bir de kalıplaşmayan ki'ler var. Mesela farz edelim ki buradaki ki ayrı yazılır. Bağlaç olan ki'dir. Ne var ki? Evet. Tut ki karnım acıktı ayrı yazılır. Kabul edelim ki ayrı yazılır. Hatta bakın bir şey daha var. Mesela yakınlarda doğum günü olan arkadaşımız var mı bilmiyorum ama size bir arkadaşınız pasta yaptırdı. Üstüne de yazdırmış. Şöyle yazdırmış. İyi ki doğdun kanka. Şöyle yazdırmış diyelim.
Ne yapacaksınız? Size vasiyetimdir. Pastayı, bıçağı elinize alıyorsunuz. Pastaya ilk darbeyi nereden vuracaksınız? O pastayı nereden kesmeye başlayacaksınız? Tabii ki şuradan ki'yi buradan ayırıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu ki dilimini çıkarıyorsunuz. Neyin içerisine? Tabağın içerisine <laughs> koyuyorsunuz ve bu pastayı size yapan arkadaşa ikram ediyorsunuz. Bu ki ayrı yazılır. Bitişik yazılan ki'leri söyledik. Kalıplaşmış ki'ler on mi? Oysa ki madem ki meğer ki illa ki, çünkü belki zaten biliyoruz. Bunun dışındaki ki'ler ayrı yazılır. İyi ki doğdun. İyi ki. İyi ki bizimlesiniz. İyi ki birlikteyiz. İyi ki birlikte yürüyoruz bu yolları değerli öğrencim. İyi ki. Bakın şu da çok yanlış yazılıyor WhatsApp'ta vesaire yazışmalarda. Mesela tabii ki size seve seve yardımcı olurum. Tabii ki. Tabii ki. Şöyle temizleyelim bir tahtamızı. Bakın tabii ki çok farklı şekilde yazan arkadaşlarımız var. Şöyle yazan var. Şu çok yaygın. Şöyle yazan var. Değil mi? Hep görüyoruz. Şöyle yazan var. Hangisi doğru? Hangisi doğru? Evet. Üçüncüsü doğru değil mi? Hayır. Hepsi yanlış. Bu doğru yazımı değerli arkadaşlar. Tabii ki. Evet. Tabii ki. Böyle yazılır. Şöyle değil. Hocam bu tabii değildir. Bu tabidir. Tek iyiyse şu tabidir. Hani ona tabi, ona valiye tabi. Bağlı demek, ona bağlı demek. Ama bizim söylemek istediğimiz tabii ki doğal olarak. Hani tabii kaynaklar bakanlığı doğal. Tabii. Tabii ki doğal olarak bu ki'ler ayrı yazılır. Velev ki. Velev ki ayrı. Tabii ki ayrı. İyi ki doğdun kanka ayrı. Tut ki ayrı. Ne var ki önemli ayrı. Evet. Tamam değerli öğrencim, o zaman toparlayalım. Şöyle yapalım, geriye dönelim. Ki'nin yazımından bahsediyoruz değerli öğrencim. Ne yapıyorduk? Kolay yöntem, lerler yöntemi. Ler getiriyorsunuz sözcüğe, cümleyi okumuyorsunuz. Anlamlıysa bitişik, anlamsızsa tıpkı şuradaki yaşakiler, anlamsızsa ayrı yazılır. Onun dışında bitişik daima kalıplaşmış ki'lerimiz var bizim. Oysa ki madem ki meğer ki illaki on mi diye kodladığımız oysa ki madem ki meğer ki illaki bitişik yazılıyor. Onun dışında şunlara da dikkat edelim. Bunlarda kalıplaşma yoktur. Bunlar daima bir şey ayrı yazılıyor değerli arkadaşlar. İsterseniz ki'nin bir de dil bilgisi boyutuna bir bakalım değerli arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde tabii dil bilgisi bölümlerini işleyeceğiz ama Belki merak eden arkadaşlarımız vardır. Sıfat yapan ki, bakın şu ki ardındaki ismi niteliyorsa, ismi belirtiyorsa bu ki sıfat yapan ki'dir. Hangi şartlar? Bak hangi sorusuna cevap veriyor. Hangi şartlar? O yıllardaki şartlar. Hangi zulüm? Çin'deki zulüm. Hangi insanlar? Kütahya'daki insanlar. Önündeki isim düşmüş. Adlaşmış sıfat olmuş ama olsun, sonuçta ismi hedef alıyor. Hani bir dizi var ya, camdaki kız. Hangi kız? Camdaki kız ismi hedef alıyor. Sıfat yapan ki'dir. Ama buradaki ki ismi hedef almıyor değerli arkadaşlar. Bak ardında bir ismi nitelemiyor. Buradaki ki direkt ismin yerini tutmuş. Ki'yi çıkarıyorum. Yerine isim getirebiliyorum. Seninki bugün yine dolanıyordu. Bak ki'yi çıkarıyorum, isim getirebiliyorum. Senin arkadaşın bugün yine dolanıyordu. Ama senin elması güzel. Niğde'nin elması da güzel. Bak ki elma yerini tutmuş. İsmin yerini tutan ki'lere ilgi zamiri denilir. Hatta size bir kolay yöntem vereceğim o zaman zamanı gelince dil bilgisi bölümünde. Ki'den hemen önce in im eki varsa inki imki kalıbını görüyorsanız tıpkı şuradaki gibi bu inki imki bu ki ilgi zamiridir. Evet. Rahmetli Kaya'nın bir şarkısı vardı ya, bizimkisi bir aşk hikayesi. Bizimkisi. Bakın ki'den hemen önce in im eki varsa bu şuradaki ki ilgi zamiri olan ki'dir. Sıfat yapan ki de in im eki yoktur değerli arkadaşlar. Zamir olan ki de bakın in ki im ki kalıbını görüyorsanız ilgi zamiridir. Bağlaç olan ki ise yok ismini niteleyecekmiş. Yok ismin yerini tutacakmış. Hiç bu taraklarda bezi yok. Zaten bağlaç sözleri ya da cümleleri bağlayan bir unsurdur. Zaten ayrı okunuyor. Söyleyişten bile anlarsın. Öyle bir hayat yaşa ki. Yaşa ki. Evet. Sen ki benim en kıymetli dostumdun. Evet. Öyle güç ki tekrardan başlayabilmek. Yeter ki sen sev beni. Evet, yeter ki sen sev beni. Bunlar arkadaşlar bağlaç olan ki'ydi. Ki'yi epey etraflıca işledik. Umarım faydalı olabilmişizdir. İsterseniz şimdi diğer karıştırılan bir konumuz daha var. D'nin yazımı. D'yi de verelim değerli öğrencim. D daha tabii ki sosyal paylaşım sitelerinde de sosyal medyada da mizahı yapılan bölümlerden bir tanesi. Şimdi Türkçe'de 3 çeşit D var. 3 çeşit D var. Bunlardan 2 tanesinin yazımı karıştırılıyor. Bulunma hal eki olan D var. Bağlaç olan D var. Bir de yapım eki olan D var. Yapım eki olan D yeni kelime türetiyor. Mesela gözden gözde, sözden sözde insanlar, sözde memur, sözde polis falan diyorlar ya. Sözde. Evet, ya da sözde özdemiz vardı bizim dil bilgisini hatırlarsanız. Onlar yapım ekidir. Yeni kelime türetiyor. O karışmıyor. Şu ikisi çok karıştırılıyor.
Birincisiyle başlayalım. Hazır mısınız? Lütfen dikkat kesiliniz. Birincisi bulunma hali. Biz şimdi değerli arkadaşlar ilkokul sıralarından bize, öğretmenlerimiz bize ismin 5 hali vardır derdi değil mi? Hal. Nelerdi bunlar? Yalın hali, İ hali, E hali, D hali ve den hali. E hali yönelme hali, İ hali belirtme hali, D hali bulunma hali ekidir. D. İsmin D hali, öbür ismi bulunma hali ekidir. Peki dil bilimciler neden D haline bulunma hali eki demişler acaba? Neden demişler? Şu ismi neden koymuşlar sizce? Hemen söyleyelim. Çünkü arkadaşlar bakın D. Bak D. Nerede var D? Bakın D. Şu D'ler arkadaşlar sözcüğe içinde bulunma anlamı kattığı için bu D'ler ismin D halidir, bulunma hali ekidir ve bitişik yazılır. Tekrar ediyorum. Eğer D ekini almış sözcük D sözcüğe içinde bulunma anlamı katıyorsa o D bulunma hali ekidir, bitişik yazılır. İçinde bulunma anlamı katıyor ya, dolayısıyla şu sorulara cevap verir. Nerede, ne zaman sorusuna cevap veriyorsa bitişik yazılır. DDA'nın da kolay yöntemi var ama en sağlam yöntem bu yöntem değerli arkadaşlar. Anlamla daha iyi anlarsınız. Söz cümleyi okuyorsunuz. D içinde bulunma anlamı katıyorsa bitişik yazılır. Mutlu sonlar sadece bitmemiş hikayelerde olur. Nerede olur? Hikayelerde, içinde. Bulunma anlamı var mı? Tabii ki var. Bitişik yazılır. Neredeye cevap veriyor. Kalbimin aynı zamanda hem daha hızlı hem de yavaş atmasının nerede? Aynı zamanda, zamanın içinde. Ankara'da havalar çok soğukmuş. Nerede? Ankara'da. Ankara'nın içinde bulunma anlamı katıyor. Bitişik yazılır. Devam edeyim mi örnek vermeye? İzmir'de çocukluk anılarım var. Sor. İzmir'de çocukluk anılarım. Nerede? İzmir'de. İzmir'in içinde. Ehliyetimi arabada unuttum. Nerede unuttum? Arabada, arabanın içinde bulunma anlamı katıyor. Tiyatroda 3 birlik kuralı var. Tiyatroda. Nerede? Tiyatro. Tiyatronun içinde bulunma anlamı katıyor. Bu D daha bitişik yazılır. Şimdi soruyorum size. Güç de olsa bulunur. İçinde bulunma anlamı var mı? Yok. Ayrı yazılır. Konuşur da konuşur. Evet. Bulunma anlamı var mı? Yok. Ayrı yazılır. Bugün size gidelim. Yarın da bize geliriz. İçinde bulunma anlamı var mı? Yok. Bugün size gidelim. Yarın da bize gelir. Zaten okuyuştan bile ayrı yazılacağı söyleniyor. Şimdi kolay yöntemlerden bir tanesi şu. Öğrenciler arasında en popüler yöntem değerli öğrencim.
Evet, size 3 tavsiyem var. Birincisini söyledim. Nerede ne zaman sorularına cevap veriyorsa ve bulunma anlamı katıyorsa bitişik, bul katmıyorsa ayrıdır. İkinci yöntem, cümleden çıkarıldığında anlam bozuluyorsa bitişiktir. Çünkü D eki cümleye bulunma anlamı katıyor ya, anlam katıyor. Çıkardığınız zaman anlam bozuluyorsa demek ki o D bulunma hali ekidir, bitişik yazılır. Mesela Ankara havalar çok soğukmuş. Bak bozuluyor. Demek ki bitişik yazılır. Mutlu sonlar sadece bitmemiş hikayeler olur. Hikayeler olur. D'yi çıkardım, anlam bozuldu, bitişik yazılır. Evet. Ama bugün size gidelim, yarın bize geliriz. Anlam bozulmadı, ayrı yazılır. Dilerseniz ben size mutlu bir insan göstereyim. Anlam bozulmadı, ayrı yazılır. Ama bu her zaman %100 yemiyor arkadaşlar. Yine de yüksek bir oranda tutar. Son bir yöntem daha söyleyeyim sizlere. Son bir yöntem daha belirteyim. İkinci D'yi ekleyin. D'yi gördünüz ya, bir D daha ekleyin. D'yi gördünüz, bir D daha ekleyin. Anlamlıysa bitişik yazılır. Evet, hikayelerde de olur. Hikayelerde de olur anlamlı bitişik. Ankara'da da havalar çok soğukmuş. Ankara'da da anlamlı bitişik. Bende de size mutlu bir insan göstereyim. Oluyor mu? Olmuyor. Yarında da bize geliriz. Olmuyor. Ayrı yazılır. İkinci D daha ekleyin. Anlamsızsa ayrı, anlamlıysa bitişik yazılır. 3 farklı yöntem gösterdim. Hangisini canınız istiyorsa, hangisine daha yatkınsanız onu kullanabilirsiniz değerli öğrencim. Şansınız bol olsun inşallah. Peki son olarak bir soru çözelim. Sonra bazı sözcüklerin, bazı belirsizlik bildiren sözcüklerin yazımıyla dersimizi noktalayalım. 2018 KPSS sorusu. Bakın DDA'nın yazımı, K'nin yazımı ağırlıklı bir soru. Hemen önce hangi yöntemi kullanalım, nasıl isterseniz cümleden mi çıkaralım? Çıkaralım, tamam. Fiziksel kanıtların hissedebilmesine olanak sağlar. Cümleden çıkardım, anlam bozulmadı, ayrı yazılır, doğru yazılmış. Zaten bulunma anlamı da katmıyor. Görsel unsurların düzenli bir biçimde dizilişi. Nerede? Düzenli bir biçimde dizilişi. Evet, biçimde, biçimin içinde anlamı var. Aynı zamanda cümleden çıkarın, bozuluyor mu? Görsel unsurların düzenli bir biçim dizilişi anlamına gelir. Anlam bozuldu. Demek ismin D hali, bulunma hali ki bitişik yazılmış, doğru. Ritim zaten doğru.
Evet, geldik ki'lerin yazımına. Hangisinin yazımı doğru, hangisinin yazımı yanlış? Evet, iki yöntemle gösterebilirim. Birinci yöntem dil bilgisi yöntemiyle anlatayım. Evet, ki ardındaki ismi niteliyorsa sıfat yapan ki'dir ve sıfat yapan ki'ler bitişik yazılır. Hangi büyüklük? Arasındaki büyüklük. Evet, sıfat yapan ki'dir, bitişik yazılır, doğru yazılmış. Hangi görüntü? Uzaklıktaki görüntü sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki'dir, bitişik yazılması gerekirdi. Hangiye cevap veriyor? Sıfatlaştıran ki'dir. Bitişik yazılması gerekiyor. Demek ki hata 3 numaralı bölümde. Bir de kolay yöntemle irdeleyelim değerli arkadaşlar. Hani lerler yöntemimiz vardı ya. Lerler yöntemi de yapalım. Hani sözcüğe ler getiriyorduk. Cümleyi okumuyorsunuz. Uzaklıktakiler anlamlı nasıl yazılır? Anlamlı olduğu için anlamlıysa bitişik yazılır. Dolayısıyla yanlış yazılmış. Sorumuzun doğru cevap Ceyhan. Arasındakiler bak anlamlı, arasındakiler bitişik yazılır, doğru yazılmış. Evet. İki farklı yöntemle de sorumuzu çözmüş olduk. Peki değerli arkadaşlar, D'nin yazımı, K'nin yazımından bahsettik. Bir de bazı belirsizlik bildiren sözcüklerin yazımıyla videomuzu sonlandıralım. Tabii ki ezber gerektiriyor. Bu sözcükleri bileceğiz değerli öğrenci. Bu sözcükleri tanıyacağız. Birçok bitişik yazılır. Birçok imkanı vardı. Birkaç iyi adam diye bir grup vardı değil mi? Birkaç eser, birkaç eser, birkaç problemi vardı. Evet, hiçbir sanatçı. Bunlar bitişik yazılır. Herhangi bir, değerli arkadaşlar bu iki defa soruldu. Herhangi bir. Herhangi bir problemim, herhangi bir şikayetim yok. Evet, herhangi birin yazımı bu şekildedir. Bir takım sözcüğünün yazımına bir bakalım değerli öğrencim. Şimdi bir takımda bir ayrı da yazılabilir, bitişik de yazılabilir. Fark şu, bir takım belirsizlik anlamı taşıyorsa, yani bazı anlamındaysa bitişik yazılır. Bir takım problemleri vardı. Yani bazı problemleri vardı bir takım. Bir takım kişiler seni sordu. Bir takım kişiler, bazı kişiler seni sordu anlamındaysa, belgisizlik anlamı varsa bitişik yazılır. Ama 1, 2, 3, 1, 2, 3 sayı anlamındaysa ayrı yazılır. Bir takım nevresim, bir takım, iki takım nevresim, üç takım nevresim. Bir takım ansiklopedi aldı, iki takım ansiklopedi, üç takım ansiklopedi, dört takım ansiklopedi. Sayı anlamındaysa ayrı yazılır.
Evet, pek çok, pek az. Bunlarda sıkıntı yoktur eminim. Her biri. Bu da zaten bitişik yazıldığı zaman tuhaf olduğu anlaşılıyor değerli öğrencim. Sizi burada en çok zorlayabilecek şu anlara dikkat. Anlar ayrı yazılır. Her an, bir an, bir an olsun bile diyorsun ya, bir an olsun bile beni yalnız bırakmadı. Bir an olsun bile bizi yalnız bırakmadı. Burada benim lise zamanımda da hatırlıyorum, benim en çok zorlandığım sözcük şu hiç kimse sözcüğüydü abi. Bu hiç kimseyle sıkıntı yaşıyordum ben. Sanki böyle bitişik yazılacakmış gibi bir sözcük ama ayrı yazılıyor arkadaşlar. Hiç kimse. Ben nasıl ezberledim bunu? Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse. Hem boynumdaki kireçlenmeleri de azaltmış oldum böyle. Böyle hiç kimse ayrı yazılıyor. Hiç burada, kimse burada ayrı yazılıyor. Unutmayınız lütfen. Peki. Ne var başka anlatabileceğimiz? Bu videomuz bu kadar değerli arkadaşlar. D'nin yazımı, K'nin yazımından bahsettik. Bazı belirsizlik bildiren sözcüklerin yazımından bahsettik. Yazım kuralları bitti mi? Hayır, bitmedi. Çok kapsamlı bir konu. Öbür videomuzda ne var biliyor musunuz? Bitişik yazılan sözcükler, ayrı yazılan sözcükler, cam göbeği, keçi boynuzu, son dönemlerin en iyi çıkış yapan yazım kuralları konusu TYT'de, MSÜ'de, KPSS'de son dönemde o kadar çok soruldu ki. Bu videodan sonra öbür videoya gelmeyi unutmayınız değerli arkadaşlar. Sizi orada bekliyor olacağız. İyi çalışmalar, iyi günler. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.